6 Temmuz'a geldik. Daha Galatasaray'ın sonuçlandırdığı herhangi bir transfer yok. Zaten yani beklenti şundan oluştu. Açıkçası bizde de aynı beklenti vardı. Yani taraftarlarla burada çok ayrılmıyoruz düşünce olarak. Çünkü geçen sene Galatasaray yönetimi biraz geç göreve geldi. Hocası geç göreve geldi. Yani Temmuz başı itibariyle transfere başladılar ve sıfırdan başladılar. Ellerinde, yani Erdem Bey'in elinde en azından çok geniş bir liste, bir hazırlık yoktu bu konuda. Ona rağmen çok iyi işler yaptıkları için bu sene herkes şunu düşündü. Hem kısıtlı vakit hem takım 13.'üyken bu adamları alabiliyorsa önümüzdeki sene rahat rahat hazırlık yaparak, planlama yaparak çok daha hem yıldız isimler hem de daha erken bir şekilde biter diye düşünüyorlardı ama biz de açıkçası aynı şeyi düşünüyorduk ama biraz hesaplar karıştı. Buradaki en büyük faktörlerden bir tanesi, taraftarlar bunu duymaktan hiç hoşlanmıyorlar biliyorum ama Suudi Arabistan faktörü. Yani şimdi insanlar şöyle diyor, biz bunu söylediğimiz zaman, ya kardeşim Galatasaray'ın istediği bütün oyunculara mı, sadece onlara mı Arabistan kulüpleri talip, başka oyunculara değil mi falan gibi ama bu kadar düz mantık bir şey değil. Yani şimdi mesela işte az önce Chelsea'den bahsettik, oradan örnek vereyim.
<chuckles>
6-7 tane elden çıkarmak istedikleri oyuncu var. Yıldız statüsünde, yani Galatasaray'ın da ilgilenebileceği. Zaman zaman zaten Galatasaraylı yetkililer de söylüyorlar onları takip ettiklerini. Şimdi bu oyuncular acaba, adamlar her şeyi takip ediyor. Şimdi görüyor işte Kante gidiyor 100 milyon euroya Suudi Arabistan'a. Ötekisi gidiyor 50 milyon euro alıyor falan. Acaba bir teklif alır mıyız? Beklentisi var. Yani hepsine talip olduğu için değil Arap kulüpleri ama oyuncuların kafasında böyle düşünceler var ve herkes bir bekliyor. Bakalım belki biz de bir 20-30 bir yerden bir teklif alırız düşüncesi biraz işleri yavaşlatıyor. Galatasaray adına dezavantajlardan biri bu. Ben yaklaşık bir 10 gün önce böyle transferler bitti bitiyor denirken şunu söylemiştim. Kısa vadede bir hafta 10 gün içinde herhangi bir transferin bitmesini beklemiyorum demiştim. Şimdi bir hafta daha koymamız gerekiyor herhalde bunun üstüne. Hala aynı durum devam ediyor. Erdem Bey şu anda Londra'da. Oradaki önceliklerden bir tanesi geçtiğimiz sezon küme düşen takımlarda önemli yıldızlar var, önemli isimler var. İşte bir kısmı serbest kaldı, bir kısmı takımdan ayrılmayı düşünüyor, planlıyor. Oradaki fırsatları yakından takip etmek için aslında biraz Londra'ya gitti Erdem Bey. Bir de spesifik olarak isim söyleyeceksek de Michail Antonio için, Jamaikalı West Ham'ın forveti için bir görüşme yapacak. Yani ilk temas yeni sağlanacak Antonio için. Galatasaray'ın listesinde olan isimlerden bir tanesiydi ama henüz görüşme yapılmamıştı.
Yine sorulan bazı isimler var. Onlardan biri de Paredes.
Onu da biraz değinelim istersen.
İşte mesela o bitti bitiyor denen isimlerden bir tanesi Paredes'ti ama yani daha o aşamaya gelinmedi. Açıkçası oyuncuyla böyle çok karşı karşıya birebir oturup da net bir pazarlık bile yapılamadı. Çünkü oyuncu zaten tatildeydi. Yani uzun bir sezon yaşadı o da. Arada Dünya Kupası, sonrasında işte Juventus'la devam eden sezon falan derken daha henüz de tatili bitmedi bildiğim kadarıyla Paredes'in. Şimdi az bir zaman kaldı. Bir 4-5 gün sonra Paris Saint-Germain yeni sezonu açıyor. Galatasaray adına Paris Saint-Germain bu sene en kritik kulüplerden bir tanesi.
<chuckles>
Geçen sene Galatasaray'a çok büyük bir iyilik yaptılar Icardi'yi göndererek. Bu sene paket halinde oradan Paredes'i de çekmeye çalışıyor Galatasaray. Şimdi onun da yanılmıyorsam 10'u ya da 11'iydi sezonu açıyorlar. Luis Enrique göreve geldi. Yeni hocalarıyla hem Icardi hem Paredes'i doğal olarak kampa çağırdılar. Şimdi nasıl mesela Galatasaray'da Morutan, Cicaldau, işte Taylan falan kampa alındıysa aynı mantık orası için de düşünebiliriz. 25'inde Japonya'da hazırlık maçları var. Hazırlık turnuvasına katılacaklar. O aradaki 2 haftalık süreçte de oyuncularla ilgili kararını verecek Luis Enrique ama Icardi'nin de Paredes'in de kalmasını beklemiyoruz tabii ki. Ve bu oyuncularla ilgili Galatasaray görüşmelerini devam ettiriyor. Daha Icardi için henüz yüz yüze bir görüşme yapılmadı. Paredes'in temsilcisiyle görüşmeler yapılıyor ama biraz insanlar çok pembe gözlüklerle bakıyor bu Paredes konusuna. Ben yine kötü adam olayım burada. Yani bunları söyleyince taraftarların hoşuna gitmiyor.
<chuckles>
Biliyorum ya, ben de bu işi yapmıyorken, sadece taraftar olarak takip ediyorken bunları duymaktan hiç hoşlanmıyordum. O yüzden anlayabiliyorum ama Paredes konusunda oyuncunun iki tane Galatasaray'ı zorlayan durumu var. Bir tanesi maddi beklentisi. Geçen sene çok ciddi bir rakama oynadı. Bu sene de minimum bir 4 milyon euro falan gibi bir beklentisi var. Galatasaray o rakamlara çıkmaz. En fazla 2.753 gibi bir rakam görebiliriz. İşte Torreira Oliveira tarifesi oralara çıkabilir. Bir de Paredes için bence asıl zor olan kısım, Galatasaray adına zor olan kısım, oyuncunun daha böyle göz önünde birlikte devam etmek istemesi. Bunu sık sık anlatıyorum çünkü bir sonraki Dünya Kupası'nda da kadroda olmak istiyor Paredes. Bu Dünya Kupası'nda kadrodaydı. O rotasyonu Arjantin milli takımının 4-5 oyuncudan oluşuyor ve yerini kaybetmek istemiyor. Yani daha rekabetçi bir ligde, daha göz önünde olarak milli takımdaki formasını korumak istiyor. Bence ikna edilmesi zor kısmı burası. Yoksa para konusunda bir şekilde orta yol bulunabilir. İşte bonuslar eklenir, bir şeyler yapılır. Erdem Bey bu işleri çok iyi çözüyor zaten. Ama oyuncunun önceliği çok böyle Türkiye'ye gelmek değil gibi geliyor bana. Yine de ya bu iş olmaz, asla gerçekleşmez falan gibi bir durum yok. Sadece zor olduğunu anlatmak adına durumu ortaya koymaya çalıştım.
Bir izleyicimiz şunu yazmış. Bundan yıllar önce Atletico Madrid'le Reyes, Forlan, Ujfalusi pazarlığını KAP'a bildirmiştik. Belli ki PSG'den sadece Bernat'ı alacağız. Benzer bir durum var gibi sanki.
Evet, o Ünal Aysal'ın ilk dönemiydi. Daha yeni göreve geldiği dönem. Herkes çok heyecanlanmıştı. Forlan, Reyes, Ujfalusi için Madrid'e gidiyor Ünal Aysal diye. Sadece Ujfalusi ile dönünce aslında biraz hayal kırıklığı oldu ama sonrasında da çok iyi <laughs> performans gösterdi bu arada.
Evet, epey de iyi bir performansı vardı.
Yani Ujfalusi
Bu arada hep gelecek olanları konuşuyoruz ama biraz da takımdan kimler ayrılacak?
taraf.
Buna da değinelim dilersen.
Valla şöyle, az önce aslında anlattığım şey, yani bu ön eleme konusuyla ilgili anlattığım şey bununla bağlantılıydı.
Hı hı.
Şimdi Okan Hoca, evet gitmek isteyen ya da teklif olan oyuncular var ama bir bekleyin, şu ön elemeleri biraz oynayalım. Acelemiz de yok nasıl olsa şeklinde düşünüyor. Zaten şimdi en revaçta olan oyuncular Nelson'la Boye. İki oyuncu için de Galatasaray'ı tatmin eden teklifler gelmedi. Yani ben Nelson'un hala ayrılma ihtimalinin çok güçlü olduğunu düşünüyorum ama Boye konusunda sanki gün geçtikçe kalma ihtimali artıyor gibi. Hatta Galatasaray yönetimi de şöyle bir hamle planlıyor. Aslında geçen sene Nelson'a bu yapılmıştı. Yani bir sene daha kal, şampiyon olalım. Senin de bu seneki maaşına bir artış yapalım şeklinde bir ikna yoluna gitmişti. Nelson'u bu şekilde ikna etti Galatasaray. Şimdi Boye için de benzer bir hamle gelebilir. Bir de Boye'nin yıllık ücreti düşük hakikaten. Yani takım içinde en az kazananlardan biri, 400 bin euroya oynuyor Boye. Sezon içinde pazarlıklar yapıldı ama anlaşamamışlardı. Şimdi şöyle bir şey olabilir. Biz senin maaşını bir böyle 1 milyon 200 bin eurolara falan bir çıkaralım. Sözleşmeni de uzatalım. Çünkü önümüzdeki sene artık son seneye girecek. Eğer oraya kalırsa Galatasaray'ın çok söz hakkı olmayabilir. En azından beklediği rakamları elde edemez. Bir uzatalım, rakamı da arttıralım. Sen de Avrupa'da bir kendini göster. Daha güçlü bir şekilde git şeklinde bir ikna çalışması olacak Boye için. Ben kalma ihtimalinin dediğim gibi her geçen gün arttığını düşünüyorum. Onun dışında da Barış Alper'e sıcak şu an ilgi var. Teklif boyutuna gelmedi ama geçen seneden beri aslında Lazio yakından takip ediyor Barış Alper'i. Bir hazırlık maçı vardı devre arasında. Orada Sarri çok beğenmiş Barış Alper'in performansını. Ya ben beklentim çok yüksek açıkçası Barış'tan. Çünkü yani fiziksel kapasitesi, Allah vergisi gerçekten çok yüksek. Yani Avrupa'da, Premier Lig'de her yerde iş yapabilecek bir fizik kapasitesine sahip. Her geçen günde kendini geliştiriyor. Geldiği dönemden beri üstüne çok şey koydu. Ya ben Barış'ın önünün çok açık olduğunu düşünüyorum. Ama şimdi olan bir Lazio ilgisine de çok sıcak ne yönetim tarafı bakıyor ne Barış tarafı bakıyor, onu da söyleyeyim.